Evet sevgili dostlarımız, az önce yapmış olduğumuz fabrikanın tanıtımını şu anda biz içerisindeyiz. Çatı katındayız. Görmüş olduğunuz gibi çok oldukça geniş ve ferah bir çatı katımız mevcut. Ve manzarası da şu şekilde. Bakın hemen asfaltı zaten yanında. Şimdi yanımızda Abdullah Bey var. Bu konudan oldukça anlayan ve bu işin piri olan bir abimiz Abdullah Bey. Sizlere tek tek makineleri tanıtacak şu anda. Evet Abdullah Bey.
Çeltik eleğimiz, Yaşar makine.
Bu evet, çeltik eleği bu makine.
Sınıflandırıcımız,
Evet.
Trilyorlarımız, ham tane trilyorumuz,
Evet.
kırık trilyorumuz, pirinç trilyorumuz, eylemiz, tane ayırıcımız, elevatörlerimiz,
Evet, şimdi sevgili dostlarımız biz aşağıya doğru iniyoruz şu anda. Yani sistemi bir yandan da sizlere anlatmaya çalışıyoruz.
pirinç eleğimiz,
Evet.
Yaşar makine pirinç eleğimiz, depolarımız, taş ayırıcımız, Yaşar makine taş ayırıcımız.
Taş ayırıcısı öyle mi?
Evet.
Evet, Yaşar makinenin sevgili dostlarımız.
Taş ayırıcımız.
Evet sevgili dostlarımız, şu anda biz bir alt kata iniyoruz şu anda. Evet Abdullah Bey.
Vortex'imiz.
Vortex. Evet.
Sortex'imiz. Havalımız. Sulu havalımız.
Evet sevgili dostlarımız, Yaşar Makine'nin.
Sulu havalımız, taşlarımız, kaya taşımız ve body'miz ve soyucularımız. Özellikle çift soyucumuz var. E-postamız. İki kamyonluk.
Evet. Burası da posta sevgili dostlarımız.
Dikbeyimiz ve en güzel yerimiz otomatik paketlememiz.
Evet.
50'lik, 25'lik, 5'lik ve 10'luk olmak üzere 5 tonluk paketlememiz.
Evet sevgili dostlarımız, 5 tonluk paketleme makinemiz.
Makinemizin silolardan gelen paketlememize gelen bantımız, silolarımız, 4 tane silomuz olmak şartıyla.
Evet, şu anda biz zemin kattayız. Artık sevgili dostlarımız.
Banyo tuvaletimiz,
Evet, banyo ve tuvalet, aynı zamanda çamaşır makinemiz var.
yemekhanemiz ve yeni olan inşaatımız, soyunma odalarımız, dolaplarımız, yeni soyunma odalarımız ve dolaplarımız.
Evet sevgili dostlarımız, makinelerimiz bizim şu an bu kadar. İdari kadro odamız da var şu şekilde.
Yukarıda olsun.
Evet.
İdare binalarımız.
Evet sevgili dostlarımız, yaklaşık 45-50 metrekarelik zemini mermer olan bir idari kadro odamız. Aynı zamanda bahçeye ve asfalta bakıyor. Bakın şu şekilde. Evet. Bakın idari kadronun lavabosu ve banyosu, tuvaleti. Evet, muhtemelen burası da bir banyo, tuvalet. Sevgili dostlarımız. Şu şekilde bir yatakhane. Şurası da bir yatakhane bölümü. Fabrikanın. Burası da veranda kısmı sevgili dostlarımız. Şu şekilde. Bakın. Şu şekilde verandası. Bu da ön cepheyi gören manzaramız sevgili dostlarımız. Dediğimiz gibi yerimiz 12 dönüm. Bir çeltik fabrikamız. Ama dediğimiz gibi burayı arzu ederseniz farklı amaçlarda da farklı imalathane olarak da kullanabilirsiniz. Evet. Şu şekilde sevgili dostlar. Evet sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız. Giriş katta da böyle bir ofisimiz var. Misafir ağırlama yeri, patron odası. Burası hemen giriş katımızda sevgili dostlarımız. Çok keyifli bir oda. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Evet sevgili dostlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.
25 seneden beri.